Bugün hem geçtiğimiz 2 yıl içerisinde sizlerle beraber mücadele ettiğimiz 2 yıl içerisinde neler yaptığımızı sizlerin huzurunda sunacağız, sizlerin onayını alacağız. Hem de önümüzdeki 2 yılı yönetecek olan yönetimleri seçeceğiz. Partimiz o günden bugüne, geçtiğimiz dönem, seçildiğimiz günden bugüne ciddi baskılar, yoğun baskılar altında. Hem partimize yapılan, kongre ve kurultay sürecinde yapılan hukuki müdahaleler, mutlak butlan kararı çıkartmaya çalışılması, il başkanlığımıza kayyum atanması, hem de yerelde geldiğimiz iktidarın belediye başkanlığının üzerine yapılan maddi baskılar, onları çalışamaz hale getirmeye çalışmalar ve hepsinden önemlisi halkın umudu olan sizlerin oylarıyla seçtiğimiz Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu ve yol arkadaşlarının ve birçok belediye başkanımızın hukuksuzca zindanlara hapsedilmesiyle karşı karşıyayız. Şimdi her zamankinden daha büyük bir dönemeçteyiz. Her zamankinden daha güçlü olmalıyız. Her zamankinden daha inançlı olmalıyız ki halkın iktidarını hep birlikte kuralım.
Yalova İl Delegasyonu'nun beni divan başkanlığı görevine layık görmesine çok teşekkür ediyorum. Bugün Cumhuriyet'in kenti Yalova'da sizlerle bir arada olmanın onurunu yaşıyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Yalova benim kentimdir dediği bir ilde il kongresi gerçekleştiriyoruz. Cumhuriyet'in ilk yıllarında doğrudan kendi elleriyle şekillendirdiği bir kentin topraklarında halkın iktidarını kurmanın inancını bir kez daha kuvvetli bir şekilde yeniliyoruz. Yalova tarihi boyunca sadece bir sahil kenti değil, direnişin, yenilenmenin ve üretimin kenti olmuştur. Osmanlı'nın son döneminde işgale direnen, Cumhuriyet döneminde ülkemizin modern tarım ve sanayiyle buluşması konusunda öncülük eden, her zaman Türkiye'nin geleceğinde simgeleşmiş bir kentte Cumhuriyet Halk Partisi'nin il kongresini yapıyoruz. Bu güzel kent Marmara'nın nazar boncuğudur.
Burası yalnızca deniz değil, aynı zamanda orman, aynı zamanda bereketli ovalardır. Armutlu'da zeytinden bahsederiz Yalova'dan bahsedersek. Burada eğer Yalova'dan bahsedersek termal sulardan bahsederiz. Çınarcık'ta denizden bahsederiz. Altınova'da sanayiden, Çiftlikkoy'da köyde üretken ve çalışkan insanlardan bahsederiz. Yalova'yı bir bütün olarak Türkiye'nin küçük bir özet olarak görebiliriz aslında. Ama ne yazık ki bugün bu bereketli topraklarda üretici geçinemiyor, gençler ne yazık ki iş bulamıyor, çevremiz hızla betonlaşıyor, doğa hızla talan ediliyor ve Yalova gerçeğiyle bu gerçekle karşı karşıya kalıyor. Oysa Yalova'nın suyu, Yalova'nın ormanı, Yalova'nın toprağı yalnızca bu kente değil, bu ülkenin geleceği. Bunu ne yazık ki bu ülkeyi yönetenler bilmiyor. Biz Cumhuriyet Halk Partililer bu topraklarda hakkını, doğanın sesini, emekçinin alın terini korumak için yeniden Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında sosyal demokrasiyi bu topraklarda iktidar yapmak istiyoruz. Bugün huzurlarınızda Türkiye'nin birinci partisi, Yalova'nın birinci partisi olarak bulunuyoruz. Bugün huzurlarınızda ilk yapılacak seçimlerde iktidara gelecek partinin kongreleri üyeleri olarak bulunuyoruz. Ama şunu söylemek isterim değerli arkadaşlar. Bu gerçeği görenler, halkın Cumhuriyet Halk Partisi'ne olan güvenini görenler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yerel yönetimlerdeki başarılarını görenler bu gerçekle normal yollarda, normal zeminlerde baş edeceklerini olan inançlarını kaybetmiş olacaklar ki partimize dört bir yandan bir saldırı altında bulunuyorlar. Partimiz her türlü saldırıyla karşı karşıya. Genel merkezimizde karşı karşıya, belediye başkanlarımız karşı karşıya ve 15,5 milyon kişinin seçtiği Cumhurbaşkanı adayımız ne yazık ki tutuklu. Sanıyorlar ki belediye başkanlarımızı tutuklayarak, sanıyorlar ki Cumhurbaşkanı adayımızı tutuklayarak bizi bu yoldan alıkoyacaklar. Oysa Ekrem İmamoğlu'nun en son adaylık toplantısında söylediği gibi hepimiz Ekrem İmamoğlu'yuz. Bu partide binlerce Ekrem İmamoğlu var. Bizimle baş edemezler değerli arkadaşlar.
Bu zorlu mücadeleyi sonunda iktidarla taçlandırmak için hep beraber çalışmaya devam edeceğiz.
Değerli kılınan, ki burada bir dikkat çekmek isterim. Nasıl bir ülke haline geldik? En çok zindandaki insanların sözlerine itibar ediliyor. Nasıl bir yanlışın, nasıl bir eksik döngünün içerisinde olduğumuzu vurgulamak için söylüyorum. Başta değerli dostum Cumhurbaşkanı adayımız, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na ve beraberinde Haklarında da neyle suçlandıklarıyla ilgili dosyalar hazırlanmadan aylardır, haftalardır zindanlarda tutulan bütün yoldaş belediye başkanlarımıza buradan selam olsun.
Sayın Başkan adayını adaylık konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet edeceğim. Bu arada da arkadaşları yönetim ve delege listesini tarafımıza ulaştırırsa seçim sürecine hızlıca geçmiş oluruz.
Bugün burada yalnızca bir kongre değil, 2 yıl önce birlikte başlattığımız büyük yürüyüşün, verilen emeğin, dökülen alın terinin, kazanılan zaferlerin hikayesini paylaşmak için bir aradayız. 2 yıl önce göreve geldiğimizde hep birlikte bir söz vermiştik. Bu örgütün sesini duyacağız, bu örgütün sesi olacağız demiştik. Halkın kalbine dokunacağız, Yalova'da yeniden halkın iktidarını kuracağız demiştik. Ve sözümüzü tuttuk. Benimle beraber yol yürüyen kıymetli yol arkadaşım, arkadaşlarım, yönetim kurulu üyelerim, kıymetli ilçe başkanlarım, onların yönetim kurulu üyeleri, kadın kolu, gençlik kolu başkanlarımız, örgütümüzün her bir neferi, belediye başkanlarımız, milletvekilim, hepinize bir kez daha bu zafer için teşekkür ederim. Feza Deveci, İsa Erol, Zafer Ertuğrul, Serpil Güler, Nedim Güler, Zafer Güler, Adnan Kaşıkçı, Mehmet Kıran, Çiğdem Köroğlu, Sude Oğur, Yalçın Özçelik, Rıfat Özgür, Elçin Öztürk Akyol, Ali Haydar Polat, Aysel Sansar, Serkan Tanrıkulu, Burak Tavşan, Gürkan Tekin, Didem Uyanık, Selim Üstün, Ayla Yakut, Ünal Yıldız, Mehmet Yıldız.